Hepinize merhaba.
Ya sen dur sen dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Adopt Me oynuyoruz. Adopt Me'de biz bu arada yanımda kuzenim Nehir var ve kardeşim Hira var ve ben Deniz ben var.
Ben varım. Çünkü dans eden benim mor saçlı. Deniz mi?
Hayır, ben Deniz yani. Ya benim adım Deniz değil. Ya bir dur, kucağına alma.
Beni al, beni al.
Arkadaşlar hadi ya.
Şey şey e, arkadaşlar bugün sizlerle beraber Adopt Me oynuyoruz gördüğünüz gibi.
Oyunun hikayesini ben anlatabilir miyim?
Hayır, ben oynayacağım.
Hayır.
Biz Hira ile beraber çılgın çocuklarız. Nehir de bizim annemiz, bizi bizi biz keşke onun çocukları olmasaydık diyen annemiz.
Ama cidden acayip çok kötü ya. Keşke.
Keşke diyor hala ya.
Arkadaşlar Seyhan içeceğini iç.
Evet arkadaşlar, hadi videoya başlayalım.
Gelin sizi hapishane. Gelin sizi şeye götüreceğim. Gelin sizi doktora götüreyim. Seyhan kafayla.
Anne.
Anne, kendimi çok halsiz hissediyorum.
Gelin arkadaş. Tamam hadi gelin doktora gidiyoruz.
Anne başım ağrıyor. Anne göremiyorum. Anne dengesizim.
Anne.
Anne korona mı oldu?
Anne başım ağrıyor anne.
Tövbe tövbe. Gidiyor doktor bir ilaç verir geçer şunu
Halsizim.
Anne yanıyorum, üşüyorum, her şeyim olur.
aşkına.
Ah, anne üşüyorum.
Anne bazuka tutmuşlar. Anne, anne ben gidiyorum. Anne, be, annem, anne.
Nereye gidiyorsun?
Anne bazuka tutmuşlar birbirine. Ben bazukanın önüne geçiyorum.
Ne?
Lütfen beni bırak. Ben bu hayattan sıkıldım. Aa, intihar ediyorum.
Yazıklar olsun.
Adam bana trade attı.
Sana yazıklar olsun.
Anne. Anne.
Herkes hastaneye geliyor galiba.
Anne bırakma beni burada, beni öldürecekler. Sen nasıl bir annesin?
Hast Çocuk neredesin?
Hastaneye geliyorum, götür beni.
Anne.
Hmm.
Hastanede misiniz?
Ben hastanedeyim. O şey çocuk odası yok. Şu anda hastanedeki odaları arıyoruz.
Anne geldim. Geldim anne, geldim. Anneciğim, anneciğim.
Çok sağ ol, cidden hastalığımız bitti.
Hayır, hastalığımız bitmedi.
Anne. Anne.
Anne benim hastalığım, ben hasta.
Ha, tamam gel çocuğum.
Anne.
Doktor bey hanım amca.
Anne.
Hanım amca mı?
Anne.
Çocuğum aşık mı oldu?
Anneciğim ben, anneciğim ben şuradayım.
Hira. Hira. Seyhan.
Allah.
Ay.
Allah.
Tamam mı?
Anne ay.
Ay iyileşti. Hadi sizi okula götüreyim.
Dur dur, kardeşimi de kardeşimi de götür.
Anne.
Ay şey yap.
Anne.
Hı.
Anne.
Hira'nın yokmuş.
Anne.
Hira'nın varmış.
Yok.
Benim duşa ihtiyacım var.
Tamam arkadaşlar, hepsini tek tek halledeceğim.
Anne benim yemeğe ihtiyacım var. Anne ben uyumak istiyorum. Aa bilgisayar. Bilgisayar.
Ee, bilgisayara girince adam oluyor musun?
Anne anne. Anne bırak beni, ben bilgisayar oynayacağım.
Söz sana okuldan sonra sinemaya bilgisayar alacağım sana.
Anne. Hurra! Okula koşuyorum ben.
Akıllı ol.
Okula koşuyorum ben. Ya Allah.
Çabuk bana gel yoksa almayacağım.
Anne geliyorum anne. Anne geldim anne. Anne sen beni kucağına almıyorsun. Ben ne yapabilirim?
Tamam.
Tamam anne geldim gel. Ay dur yanlışlıkla.
Sana söz bilgisayar. Sana bugün güzel davranırsan sana söz bilgisayar alacağım. Hem de iPhone X.
iPhone X bilgisayar mı var?
Bilmiyorum.
Televizyon izlemeye izlemiyor bilmiyorum.
Valla ben de hiç bilmiyorum.
Anne okul açıldı anne okula götür beni.
Ben de.
Anne okula.
Çocuklar okulu özlediniz mi?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Oha, birinin arabasına mı binsek? <laughs> Şaka şaka.
Öf kardeşim öğretmen gelmedi. Sınıfa da kimse gelmemiş ya.
Ay.
Evet, gece oldu.
Oturun.
Gel gel. Tamam öğretmenim oturmuştuk zaten. Hiç hiç.
Öğretmenim.
Bugünlük dersimiz matematik. Hemen tahtaya yazayım.
Öğretmenim. Işığı açar mısın? Burası çok karanlık.
Öğretmenim sorumuz neydi?
Matik.
Matik mi?
<laughs>
Matematik. Aha gözükmüyor.
Öğretmenim sorumuz neydi? Sorumuzu yazın.
Sorunuzu yazıyorum çocuklar. Bir.
Öğretmenim oturarak mı yazıyorsunuz? Nasıl ya?
Şimdi bugün çarpma yapacağız.
Evet öğretmenim.
Bir.
Hayır.
Ya da toplama.
Tamam.
Bir, iki,
Toplam benim en sevdiğim derstir.
Öğretmenim tahtada trade mi yazıyor ya?
<laughs>
Trade mi?
bir artı dokuz. Ay eşittir yazmışım çocuk. Çocuklar siz niye bugün çok akılsızsınız?
Öğretmenim çok mu haklıyım?
Öğretmenim bize.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim çok mu haklı? Öğretmenim.
Seyhancığım sen değil.
Öğretmen tamam ya. Öğretmen.
Öğretmenim.
Öğretmenim bana iyi davranın. Öğretmenim benim anneme iyi, o, okulda iyi olduğumu söyleyin. Bana laptop alacak. Bana laptop alacak. Öğretmen sorumuzu yazdım.
Kalk bakalım.
Kim, ben mi?
Hı hı.
Tamam yey. Öğretmenim iki artı dokuz. iki artı dokuz tabii ki de on bir. Doğru mu öğretmenim?
Doğru. Çocuğum sen çok başarılısın. Şimdi Hira'ya soralım.
Yey.
Öğretmenim.
Beş artı üç.
Evet öğretmenim.
Ay dur şeyi koymadım.
beş artı üç. Öğretmenim sabah oldu, getiremedim sonra.
Öğretmenim hadi. Sekiz öğretmenim.
Aferin. Hadi bakalım evlerinize gidebilirsiniz.
Allah!
Anneme kavuşacağım.
Otur otur.
Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Hadi kardeşim gidelim evimize.
Tamam.
Ay ben çocukları almaya geleyim.
Ya da dur dur annemiz gelsin bizi alsın.
Evet.
Onlara bugün çok iyi bir sürprizim var. Parka götüreceğim.
Of, parka gitmeyi çok istiyorum kardeşim.
Ben istemiyorum kardeşim. Ben park sevmiyorum. Ben çocuk muyum?
Abine de abine de şey inşallah dersleri iyi gelirse laptop alırım.
Hmm, nerede kaldı annem ya? Bizim o kadar paramız var mı ki laptop alacağız ya? Hadi ya anne ya, nerede kaldın?
Ben. Alo?
Alo?
Çocuğum şey derslerin çok başarılı gelmiş.
Yemin et.
Şey karnen yüz çıkmış.
Yemin et.
Anne benim de.
Yemin ederim. Arkadaşlar ben sizi almaya geliyorum.
Anne benim de kaynam çok iyi.
Tamam anne, biz arkadaş mıyız? Anne tamam kapatıyorum, hadi sen gel.
Görüşürüz anneciğim.
Görüşürüz. Evet anne, inşallah bugün geleceksin ya.
İnşallah gelir.
Allah, biz buraya oturabiliyoruz mu?
Evet.
Dur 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 ben. Aa anne hoş geldin.
Aa, anne. Beni kucağına al anne. Seni çok özledim.
Bana ne?
Arkadaşlar hadi banyoya gidiyoruz.
Şey, anne Pike.
Aa, anne koynuna ver çabuk götür bizi.
Çocuğum şey yarın gitsek parka.
Ne? Parka mı gidecektik?
Aa evet. Hadi birazcık parka gidelim.
Pa Parka parka.
Payka, payka.
Bir de halka.
Siz oynayın arkadaşlar. Ben çok iyi bir yere gidiyorum.
Anne biz arkadaş mıyız ya?
Anne biz senin çocuğunuz, yemin ediyorum ya. Annenin kafa gitti.
Ka abi abi gel.
Oha bu ne bizim Trabzon'un.
Arkadaşlar ben şey çocuklar.
Efendim.
Ben de şey bir tane salıncak var. Orada sallanıyor. Görüyor musunuz?
Kardeşim. Anne kardeşime bir şey oldu. Kardeşim neredesin? Göremiyorum seni.
Çocuğum ben de ölüyorum. Çocuğumu Salıncak durmuyor.
Gördüm anne, geliyorum. Ay, ay kardeşim. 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 Kardeşim iyi misin?
İyiyim, bacağım acıdı.
Gel bu yana gel kardeşim, bu yana gel.
Birazcık salıncak.
Tamam dur orada, dur dur dur.
Aa, en büyük salıncağa bineceğim.
Ya duy duy, ayağın sakatlandı. Duy duy.
Yo iyi.
Tamam duy sen yine de. Duy, neredesin? Bir duy ya.
Çocuklar ne oldu?
Anne kardeşimin ayağı sakatlandı. Kaydıraktan düştü.
İyi.
Ay şeyden. Ya nerede bu, yine gitti ya.
Çocuklar uçmaya hazır mısınız?
Hayır.
Evet.
Sizi nereye, nereye götürüyorum biliyor musunuz?
Nereye?
Nereye götüreceğim biliyor musunuz?
Hı.
Nereye?
Uçan balona.
Oley!
Anne ben uçmak istemiyorum.
Yani yüksekten atlarsa çocuğum.
<gasps> Aa, tamam anne ben çok uçmak istiyorum. Yüksekten atlayacağım, bacağımı kolumu kıracağım ve lep.
Okula gidemeyeceğim.
Evet. <laughs> Yani yani yani.
<laughs> Hadi çabuk bin kucağıma.
Hayır anne ben yürüyerek gideceğim bana.
Bak yoksa götürmem. Herkes beni takip etsin.
Anne neredesin? Anne, anne, anne. Anne benim kucağıma al anne.
Allah.
Yoksa balon falan yok.
Benim ayağım sakat.
Anne ben balonun nerede olduğunu biliyorum ya.
Kucağına al beni. Benim ayağım sakat.
Hira.
Hı.
Hadi anneciğim bir dene.
Ay. Ah alıştım.
Aa!
Alıştım.
Aa!
Anne.
Arkadaşlar çocuklar havuza düştüm.
Anne iyi misin, boğuluyor musun? Dur seni kurtarayım da birazcık daha ünlü bir laptop al. Anne anne kuşu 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 kuşu. Anne kuşu kuşu. Ay kardeşim kuşu kuşu.
Arkadaşlar hadi sizi balonda bekliyorum çocuklar.
Anne anne sen kurtuldun mu? Ben seni kurtaracaktım. Daha iyi bir laptop alacaktın ya bana.
Sana da hala alacağım. Karnen iyi geldi ya.
Teşekkürler anne.
Bana, bana.
Karne hediyesi mi?
Seni sana da alırım belki. Sana da.
Tablet, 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 tablet.
Anne ya altmış saniye bekliyoruz, ne kadar şey ya.
Tablet. Tablet, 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 tablet.
Anne oraya oturma şimdi düşeceğim, basın bir şey çıkama.
Anne bizim yanımıza. Ya gitsene.
Anne gelin en arkaya oturalım.
Pislik kız.
En arkaya oturalım.
Tamam.
Ay bir dakika çocuklar giriyorum.
En arka daha güzeldir.
Aa uçuyor. Aa uçamıyorum.
Arkadaşlar ben...
Anne. Hani gidiyoruz ya. Hani gidiyoruz ya.
Hı hı.
E, parayı sen vermedin. Nasıl gidiyoruz? Yani ben götürüyorum. He, senin, senin cebinden para çaldım.
Arkadaşlar daha uçmadık ama.
yirmi üç saniye var. yirmi iki saniye, yirmi bir saniye. Baloncu amca bizi uçur.
Aa, on dokuz. Başladı.
Bir, hani gidiyor, hadi gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Anne ben birazcık korkuyorum.
Sakın atlamak falan yok. Yoksa sana tablet almam. Ay bilgisayar.
Bana tablet alacaksın ama.
Anne bilgisayarla şeyin atlamanın ne alakası var ya?
Bana tablet alacaksın.
Aa, arkadaşlar uçuyoruz.
Anne bana tablet alacaksın değil mi?
Sana bilgisayar alacağım.
Ha, böyle dırtıklı.
Anne. Anne bana tablet alacaksın değil mi?
Alacağım çocuğum. Paramız yeterse alacağım. Yok çünkü.
Anne, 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 anne. Anne bura çok yüksek.
Anne bu yaşı ne? Anne bu yaşı ne?
Çocuğum.
Anne ben delikten düşebilirim. Düşeyim mi?
Hayır.
Düşeyim mi? Düşeyim.
Arkadaşlar ben intihar ediyorum.
Hayır anne.
Ya anne bir dur Allah için ya. Şimdi başımıza iş çıkarma.
Ediyorum.
Anne. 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 Anne.
Ben
Annem düştü annem.
çocuğum buradayım.
Anne. Sen nasıl buraya geldin ya?
Anne neredesin?
Çocuğum atlıyoruz.
Anne hayır ya, gel buraya ya. Boş yapma.
Tamam hadi içeri girelim.
Anne.
Bak bana kim laptop alacak?
Ben içeri girdim.
Anne.
Çocuğum.
Anne sen atlarsan kim bana laptop alacak ondan sonra?
Anne sen atlarsan kim bana tablet alacak?
Aa, arkadaş.
Anne yukarı çık anne, yukarıda ben çok güzel bir yer biliyorum. Buna, buraya daha, daha önce gelmiştim.
Ben de.
<gasps> Ben niye daha önce geldiğimi söyledim ya? Niye daha önce geldiğimi söylemişim? Bana kızacak ya.
Arkadaşlarına gelmiştin hatırlıyorum.
Aa anne düştüm yukarıdan.
Ar- Arkadaşlar burada bir tane daha kapı var.
Biliyorum anne, durun geliyorum, ben orayı biliyorum.
Ben de biliyorum.
Oraya giriyorum ben.
Durun girmeyin, oraya tehlikeli, girmeyin.
Girdim.
Ya girmeyin girmeyin diyorum.
Girdim artık.
Trambolin varmış.
Bir durun bir durun girmeyin.
İmdat. <laughs>
Kardeşimiz düştü.
Düşmedim. Değil.
Anne ay an, an, abi, abi.
Arkadaşlar sabah oldu.
Dur oradan zıplamayın.
Oha ben direkt öldüm. Ben ölmedim.
Anne anne intihar ediyorum anne.
Çocuğum.
Oha.
Anne anne bir yere inin anne.
Anne imdat.
Oha. Oha beni geri içeri aldı.
İmdat.
Kardeşim yere düştü.
İmdat anne.
Anne anne gel bak ben intihar ediyorum. Çok güzel bir şey.
Anne yardım edin.
Aha para geldi. Para bize.
Anne yardım edin.
Anne bak ben intihar ediyorum. Anne gö anne görüşürüz.
La ilahe illallah.
Aa! Anne geldim anne. Ben intihar etmedim ki.
Ben de intihar. Ben direkt.
Anne dur dur geliyorum anne. Piu. Anne gelemiyorum anne, takıldım burada.
Anne. Ah.
Çocuklar, çocuk.
Ah.
Anne haritayı görmüyorum anne.
Anne, anne.
Anne, anne bacağım gözüm kafam birin doyun dorin çanım dorin.
Anne.
Anne, ölüyorum anne.
Annem, anne.
Anne, bacağım kırıldı anne.
Aa, abi.
Neredesiniz ben? Ben kırmızı köprünün önündeyim anne. Duyuyor musun sesini? Sesimi duyuyor musun anne? Kırmızı köprünün sahilinde oradayım.
Ah çocuğum.
Anne, anne niye su atladın? Şimdi başımıza iş çıkaracağım. Ay.
Gel çabuk seni hastaneye götürüyorum.
Anne, anne, diyelim acım anne.
Anne beni.
Doğru seni eve götürüyoruz.
Anne beni.
Anne, orada bana bakın anne.
Anne ben. Anne ben.
Anne, anne.
Anne.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Anne.
Bugün iki tane video çektik.
Abone ne olur, binlerce like gelsin ne olur. Seyhan kuzenimin, kuzenimin, canım, ciğerim.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Yes!
Görüşürüz. Bay bay ve hoşça kalın.